Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız yepyeni e, bir karesini bizlerle paylaşmış. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuz kenarı çok güzel bir fotoğraf. Ee, arkadaşlar yaz gelmiş, artık havalar sıcak ve Özge Yağız bildiğiniz gibi hiçbir dizide rol almıyor ve kendisinin söylediği gibi dinlenme süresinde ve e, arkadaşlarıyla e, havuz kenarına gitmişler ve çok güzel eğlenmişler. E, bildiğiniz gibi Özge Yağız Gökberk Demirci ile bu yakınlarda aynı eve göçmüşler arkadaşlar. İnşallah onların düğününü sabırsızlıkla bekliyoruz. E, ve bu yazın e, düğün olacağını söylemiştiler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.